Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı dokuzuncu sınıf e, ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Sayfa seksen ikiye geldik. Bugün seksen ikinci sayfayı işleyeceğiz. seksen birinci sayfamızda söz varlığımız başlığı altında bize metinde geçen e, kelimeleri sormuştu ve bağlamına uygun hangi anlamda kullanıldığını bir tablo vermişti. Onu yaptırmıştı. Biz de onu yapmıştık, hatırlayacaksınız. E, bugünkü dersimizde ise arkadaşlar ne yapmış e, kitabımız? İkinci soru olarak seksen ikinci sayfada farklı bir soruyla gene kelimelerle ilgili bizim bilgimizi ölçmek adına sorular sormuş ve bazı sorularla e, Forsa hikayesini anlamamızı, algılamamızı istemiş. Şimdi isterseniz ikinci sorumuzla devam edelim. Sayfa seksen iki ders kitabımız. İsterseniz siz de kitabınızı açın ve buradan notlarınızı alın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu like'larsanız arkadaşlar çok sevinirim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayın lütfen. Evet, şimdi diyor ki okuduğunuz Forsa adlı hikayede mini mini, rast gelmek, ara sıra kelimelerinin güncel yazım şekillerini T D K güncel Türkçe sözlükten kontrol ediniz. İsterseniz bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi bakalım T D K güncel sözlüğe sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi mini miniye bakalım. Bakın mini mini bitişik yazılmış. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Evet. Rast gelmek ayrı yazılmış. Halbuki metinde bitişikti, hatırlayın. Evet. Ve diğerine gelelim sevgili arkadaşlar. Diğeri neydi? Ara sıra. Ara sıra da ayrı yazılmış. Dikkat ediyor musunuz? Metinde neydi? Bitişik yazılmıştı. Şimdi tekrar kitabımıza dönersek arkadaşlar, tekrar kitabımıza dönersek, bakın mini mini bitişik, rast gelmek T D K'de ayrı ama bak burada bitişik yazılmış. Ee, ara sıra ise metinde e, bitişik ama T D K sözlüğümüzde ayrı yazılmış. Bunu tespit ettik. Tamam mı arkadaşlar? Siz de notunuzu alın. Bu sözcüklerin diyor metnin aslı ile güncel yazılımlar arasındaki farklılığın gerekçelerini söyleyiniz demiş. Bitişik ve ayrı yazılan birleşik kelimelere beşer örnek veriniz tabloya. Ona geçmeden önce sebebine bakalım. Arkadaşlar, Türk Dil Kurumu kurulduğundan günümüze kadar belirli zamanlarda yazım kılavuzları farklı zamanlarda çıkardı ve bu yazım kılavuzlarında farklı zamanlarda kelimelerin yazımıyla ilgili farklı e, davranışlarda farklı kararlar aldı. Dolayısıyla e, eski metinleri incelerken günümüzdeki e, T D K sözlükten farklı yazımlar görebilirsiniz. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun zaman içinde farklı kararlar alması, farklı yazımlarla ilgili değişikliklere gitmesidir. Ondan dolayı biz geçmiş döneme ait metinler okuduğumuz zaman o metinlerdeki farklı yazımları görürsek böyle şaşırmayalım. Aa, yazar yanlış yazmış demeyelim arkadaşlar. Çünkü o dönemdeki yazım kurallarına göre yazarlarımız yazdığı için böyle değişiklikler olmuş. Dolayısıyla biz bugün yazı yazacaksak, bugünün yazarıysak güncel Türkçe e, yazım kılavuzuna göre yazacağız. Dolayısıyla eski metinleri okuduğumuz zaman da aa, bunlar yanlış yazmış demeyeceğiz. Çünkü o günün kurallarına göre o günkü yazarlarımız ne yapmıştı? Yazmıştı. Bundan dolayı böyle bir değişiklik görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir de şunu, şu uyarıyı yapalım. Eğer biz geçmiş dönemde yazılmış bir metni alıntı yapıyorsak kesinlikle o metnin orijinaline de ne yapmıyoruz? Dokunmuyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi alıyoruz. Kitabımız da bu metni buraya alıntı yaptığı için o dönemin imlasına e, göre yazdı. Çünkü orijinalini değiştirmek uygun değildir. Bir kusurdur. Bundan dolayı e, bu kelimeler böyle yazılmış hikayede. E, bu soruyu da size soruyor ki bu farkı öğrenin, bu söylediklerimi kavrayın diye arkadaşlar. Ondan dolayı böyle bir açıklama yaparsınız. E, şimdi gelelim bizden istediği bitişik ve ayrı yazılan birleşik kelimelere örnek vermeye. Arkadaşlar bakın tablomuzda ben e, örnek kelimeler yazdım. Kendi e, e, sözcük e, söz dağarcığımdan. Sizler de illa aynısı olacak değil. Farklı e, sözcükler yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir biri. Biri birinden arkadaşlar biri biri kelimesi birleşmiş. Burada e, ses düşmesi olmuş. Kaynana. Gene burada aynı şekilde bir ses olayı olmuş. Kaynata. Gene bir ses olayı olmuş. Nasıl? Ne asıldan oluşmuş bir ses olayı. Sütlaç. Heh. Arkadaşlar Türkçe'de bazı kurallarımız var. Bir kelimenin birleşik yazımı veya ayrı yazımıyla ilgili. Ee, eğer bir ses düşmesi veya ses türemesi oluyorsa o sözcük e, bitişik yazılıyor. Eğer ses düşmesi veya türemesi olmuyorsa ayrı yazıyoruz. Mesela ayrı yazılan birleşik kelimelere örnek e, verdim size. İşte üst kat, ön söz, art niyet, arka plan, peşin hüküm gibi e, sözcüklerimiz de nedir sevgili arkadaşlar? Ayrı yazılan birleşik sözcüklerdir. Sizler de bunları eserlerden bularak veya sözlükten bularak e, yazabilirsiniz. Veya kendi dağarcığınızda varsa onları yazabilirsiniz. Arkadaşlar gelelim üçüncü sorumuza. Bakın burada da güzel bir soru var bize yöneltilmiş. Şimdi bu sorumuz ne diyor? Buna bakalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar, okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümlelerdeki noktalama işaretlerini Türk Dil Kurumu'nun genel ağ sayfasında bulunan noktalama işaretlerinin kullanımı bölümünden kontrol ediniz. Güncel olmayan kullanımların altını çiziniz. Şimdi bakalım arkadaşlar, beraberce yapalım. Bakın ben sizler için altını çizdim. Şimdi fakat diyor, işte eskiden beri gördüğü rüyaları yine görmeye başlamıştı. kırk senelik bir rüya. Türklerin, Türk gemilerinin gelişi. Şimdi arkadaşlar burada işte derken bu işte de günümüz e, kurallarına göre noktalama işaretlerini burada ne yapmıyoruz? Koymuyoruz. Bunu belirtmekte fayda var. E, ifade ediyoruz, söylüyoruz. Gelelim arkadaşlar bir diğer e, sorumuza. Burada da e, metni anlayalım bölümü sayfa seksen ikide metni anlayalım bölümünde diyor ki Karamemiş'in fiziksel ve ruhsal özelliklerini yazınız diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman metni siz de okudunuz. E, saçı sakalı ağarmış, yani beyazlamış, ihtiyar, zayıf ve kamburu çıkmış bir kahraman asker olarak fiziksel özelliklerini arkadaşlar ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada fiziksel özellik dediğimiz zaman fiziki tasvir, fiziki betimlemeyi kastediyoruz. Ruhsal özelliklerine de baktığımız zaman sabırlı, bayrağına, milletine bağlı, zorluklara karşı dirençli, azimli, tanınmış, değil mi? Tanınmış bir asker e, Osmanlı diyarında. Ümit var, efsanevi bir kişilik, yüksek karakterli bir forsa asker olarak ne yapabiliriz? Ruhsal özellikleri olarak da e, Karamemiş'i e, tanımlayabiliriz arkadaşlar. E, gelelim ikinci sorumuza, sayfa seksen ikide. Karamemiş'in diyor yaşadığı tepenin belirgin özelliklerini kendi cümlelerinizle yazınız arkadaşlar. Burada siz kendi cümlenizde yazarsınız. Neydi? Gözlerden uzak bir tepeydi. Rasat yapmaya uygundu. Yani gözetliyor ufku. Hani ne zaman beni gelip kurtaracaklar? Acaba bugün gelirler mi diye rasat ediyor ufku. Ee, gene yüksek konumlu bir yer. Ee, açık e, açık denizi görebilen, e, denizi ve ufku görebilen e, bir e, yerdi arkadaşlar bu tepenin özelliği. Siz kendi cümlenizle burada e, yazarsınız. Ben burada e, kelime grubu halinde belirttim. Siz cümle şeklinde ifade edin. Ve üçüncü soru, Karamemiş sığınmak için neden gözlerden uzak olan bu tepeyi seçmiş olabilir? Düşüncelerinizi yazın. Arkadaşlar burada siz özgün bir şekilde düşüncelerinizi yazacaksınız. Niye? E, bir kurtulma ümidi var.
E, rasat etme, yani ufku görme, denizi görme e, durumu var. E, eğer onu kurtaracak Osmanlı askerleri gelirse ona göre e, kendini hazırlama vesaire vesaire. Yani bunları ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Dolayısıyla orada kendi cümlelerinizde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, seksen ikinci sayfamızın çözümlerini de ne yapmış olduk? Bu videomuzda yapmış olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinizi, e, hepinize teşekkür ederim. E, bir sonraki e, sayfanın çözümleri için e, yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.